Çekim yapacağım. Guduş'un kalkmasını bekliyorum. Guduş kalkar mısın? Saat kaç oldu? Başladım hazırlıklarıma. dört saattir devam ediyor ve hala çekiyorum çünkü içime sinmeyen bir şey olmasın istiyorum. Her açıdan video olsun istiyorum. Salata yaptım. Nasıl? Böyle çok boğmasın diye şöyle en naif çiçekleri kullandım. Bunu marka onayladıktan sonra paylaşacağım. Bir işbirliğimde. Yemek takımı işbirliğimde. Bakın bayağı bir özendim. Herkese selam. Bugün otuz Aralık. Yarın annemler de bizimle olacak. Biz de yeni yılı kutlayacağız. Böyle kalabalığız. O yüzden güzel bir sofra hazırlayacağız beraber. Şimdi bir e, A V M'ye geçeceğim. Eksiklerim var. Eksiklerimi tamamlayacağım. Daha sonra gelip sarma saracağız. Sonrasında da mezeler falan var. Mezeleri yarına bırakacağım. Ee, bu arada fark ettiniz mi? Saçlarımı kestim. Şu an sadece ıslattım, yapamadım. Yani bukle şey yapamadım ama böyle şu an idare eder çünkü çok vaktim yok.
Ay hatta çok yoruldum. Pazara falan da gittim bugün. Her şey üst üste geldi ama yetiştireceğiz. Öyle şimdi A V M'ye gidiyorum. Arkadaşlarım da benimle olacak. Onların da birkaç alacak şeyleri var. Öyle bir de Bauhaus'a gideceğim. Bauhaus'tan da bir şeyler alacağım. Böyle birkaç projem var yine. Bu vlogum daha çok evde olacak. Böyle aile içi biz her yıl e, annemlerle yani ailemle kutluyorum yeni yılı. Böyle devam ediyorum. Yani yeni yıla nasıl girerseniz öyle geçer derler ya. Ben de böyle hep ailemle giriyorum yeni yıla. Şunu şöyle. Aşkım. Ne aldım? Sana bir şey almadım. Sana bir şey almadım. İçin çıktım. Ampul almak için çıktım. Ampul almayı unuttum. Bugün sarma saracağız. Hatta birazdan azıcık dinleneceğim. Sonra sarmaya başlayacağız. Oh. Bu duş. Neler aldım ben? Neler aldım? Neler aldım? Buğra'nın stok yaptığı mayonezlere bakar mısınız? Ya bunlar çok tatlı. Çok bayıldım. Şey yapacağım. Humus yapacağım. Humus için tahin aldım. Tahin. Tahin mi tahin mi? Tahin. Ben şey dedim. Oradaki görevliye dedim ki tahinler nerede dedim. Dedi ki ta tahinler dedi altı reyon geride dedi. Sizce hangisi doğru? Tahin mi tahin mi?
Ay çok tatlı bunlar ya. Bayıldım. Sen de tatlısın güzelim. Güzelim. Evet, sarma için şöyle sarmam. Karanlık oldu ama şöyle tutayım bakayım görünüyor mu? Heh. Şu sarmamın içi. Burada da yapraklarım var, saracağım. Şuradan da bir dizi bir şey açacağım. Gerekli ortamı sağladım. Türk kahvem de oluyor. Şuna bakın, ikisi aynı aynı yerden yemeyin ya. Deliler. Heh. Kahvem de oldu. Oh. Şöyle kahvem de hazır. Sarma sarmak için bütün olanakları sağladım. Şimdi şöyle yaptım içini. Bakın ben böyle bol otlu, zeytinyağlı yapınca yeşilliğini bol seviyorum. Evet, böyle şimdi sarmaya başlayabilirim. Daha çok var ama yavaş yavaş yapıyorum. Acele etmiyorum. Ben sarmayı çok ince sarmayı sevmiyorum. Çok biraz kalın ve e, içi sulu sulu seviyorum. Daha güzel oluyor bence. Hmm. Ya çok güzel. Bakar mısınız? Hemen dışarı çıktım. Biraz yürüyüş yaptım. Çok güzel hava. Şöyle size göstereyim. Sulu kar yağıyor aslında. Ama kar da yağıyor diyebiliriz. Çok güzel. Bakın. Sulu kar. Neyse olsun. Pijamalarımla çıktım. Az önce kar görüntülerini çekerken <laughs> rüzgardan şemsiyem ters döndü.
Size ilk kar görüntülerini çekmek için bayağı bir ıslandım ama olsun. Dondum. Ellerim dondu. Ellerim kıpkırmızı. Tencere sardım. Saat bir ve bitti. Yarın da pişireceğim. Bugün otuz bir Aralık yeni yılı kutlayacağız. Misafirlerimin çoğu geldi. Anneannem geldi, teyzem geldi, annemler falan geldi. Mezelerimi falan hazırladım. Birazdan sofraya yerleştirirken de kamerayı açacağım. Yanımda kim var size göstereceğim şimdi. Gel. Gel gel gel. Yanımda kuzenim var.
Çocuklar sizin yanınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öyle arkadaşlar, biz hazırlığımızı yaptık. Bekliyoruz değil mi?
Evet, mutfağa gidelim. Yemekleri gösterelim.
Tamam, sofrayı kurarken gösteririz.
Tamam.
Niye kameraya bakmıyorsun bakalım? <laughs> O kadar, o kadar insan, sen çık oradan.
Gıdış. Gıdış gel. Gıdış.
Hadi. Yok yok.
iki bin yirmi altıdan umutluyum. Ee, aslında bu yıl da sonlarına doğru iyi geçti. Hadi kafama niye bakıyorsun? Beni ciddiye alamıyor musun?
Yok alıyorum.
Ha. Ya hangi kanal açacaksın?
Hazal ne yapıyorsun? Ee, story düzenlemeleri soframızdan.
Şimdi ben de.
Vay, beni etiketle.
Şöyle.
Ne kadar mı oynuyoruz?
Bir.
Herkes bir bence yirmi lira olsun.
yüz ya, yüz ideal.
Yirmi iki.
Üstüne bir şey koymaya üşendim.
Büyük anneme var ya hiç çıkmadı, sıfır. Ama bir patlayacak büyük annem. Ben biliyorum.
kırk sekiz.
Daha kolay.
Kırk.
Daha kolay abi böyle.
Level C beş iki iki.
Üstüne bir şey koyun abi. İstiyorsan vereyim sana da kalem.
İki buldum.
Yok, bir dahakine yapacağım.
Bir... Abi ben de bitmişim.
altmış üç. Anne paranı şöyle.
Gel ben.
altmış dokuz dersen.
İki.
dokuz.
Nerede bu abi? Buraya bir şey serme.
Kokuyor sana.
Ben şuna bittim ya arkadaşlar.
Yarın tadı daha güzel olacak. Anlatınca halini. Hı. Ne çektik? İnanın bilmiyorum. Umarım güzel şeyler çekmişizdir. Gel bakalım. Yeni yılda herkese sağlık diliyorum. Sağlık, mutluluk diliyorum. Benim aşkım. O zaman yeni yıllar diyelim mi Guduş? Ha? Benim yeni yıldan beklentim daha çok çalışmak, daha çok üretmek. En başta sağlık tabii ki ama çok çalışıp çok üretmek istiyorum. Bu enerjimi kaybetmemek istiyorum. Sen ne istiyorsun? Gel yanıma. Sen ne istiyorsun söyle. Ha? Ve hadi kapatıyoruz. Öpücük. Kamerayı da öp. Öp. Aferin.